Her gün kullandığımız internet aslında devasa bir buzdağının sadece görünen kısmı. Google'da arama yaptığımız, sosyal medyada gezindiğimiz bu alana yüzey web deniyor. Ancak bu yüzeyin altında arama motorlarının ulaşamadığı devasa bir katman daha var. Derin web. Banka hesaplarımız, e-postalarımız, şirket içi ağlar gibi özel verilerin bulunduğu bu alan, internetin yaklaşık yüzde doksanını oluşturur. Fakat daha da derinlerde, kasıtlı olarak gizlenmiş, anonimliğin ve şifrelemenin en üst düzeyde olduğu bir köşe bulunur. İşte burası, Dark Web. Bu dijital vahşi batıya girmek için özel yazılımlar, örneğin Tor tarayıcısı gerekir. Tor, kullanıcıların kimliklerini ve konumlarını katmanlı şifreleme ağları arkasına gizleyerek tam bir anonimlik sağlar. Bu teknoloji aslında muhalifler, gazeteciler ve aktivistler için bir sığınak olarak tasarlanmıştı. Ancak bu mutlak gizlilik karanlık bir yan etki yarattı. Burada devletlerin gözü, polisi ve kanunları işlemez. Kontrolün olmadığı bu yerde insan doğasının en karanlık dürtüleri serbest kalır ve her şeyin alınıp satılabildiği bir pazar doğar. Ve iki bin on bir yılında bu dijital anarşinin tam kalbinde her şeyi değiştirecek bir deney başladı. Adını Asya'yı Avrupa'ya bağlayan ve egzotik malların taşındığı tarihi ticaret yolundan alan bir pazar yeri, Silk Road. Ancak bu modern İpek yolunda taşınanlar, ipek veya baharat değildi. Bu, yasa dışı ticaret için tasarlanmış, devrim niteliğinde bir platformdu. Şubat iki bin on birde faaliyete geçen Silk Road, sadece birkaç ay içinde Dark Web'in en kötü şöhretli ve en büyük yeraltı pazarı haline geldi. Onu diğerlerinden ayıran şey, şaşırtıcı derecede profesyonel ve kullanıcı dostu arayüzüydü. Tıpkı Amazon veya eBay gibi, satıcıların profilleri, ürün listeleri, müşteri yorumları ve puanlama sistemleri vardı. Hatta alıcı ve satıcı arasındaki güveni sağlamak için bir emanet sistemi bile kullanılıyordu. Para, satıcıya ancak alıcı ürünün eline ulaştığını onayladıktan sonra transfer ediliyordu. Bu yapı, yasa dışı ticareti sıradan bir online alışveriş deneyimi kadar kolay ve güvenilir hale getirdi. Burası, kelimenin tam anlamıyla suçun Amazon'uydu. Peki bu dijital süpermarkette neler satılıyordu? Aklınıza gelebilecek her türlü yasa dışı madde. Farklı türlerde uyuşturucular en popüler kategoriydi. Ama hepsi bu değildi. Sahte kimlikler, pasaportlar, sürücü belgeleri, kiralık hackerlar, çalıntı kredi kartı bilgileri, kötü amaçlı yazılımlar, hatta yasa dışı silahlar. Birkaç tıkla ve kripto parayla dünyanın herhangi bir yerinden kapınıza kadar teslim edilebiliyordu. Silk Road, iki buçuk yıllık faaliyeti boyunca bir milyar doların üzerinde bir işlem hacmine ulaştı. Bu devasa suç imparatorluğunu kim yönetiyordu? Kendisine Dread Pirate Roberts adını veren gizemli liderin motivasyonu neydi? Sadece para mı, yoksa devlet kontrolünden arınmış bir serbest piyasa ütopyası yaratma hayali mi?
Ve daha da önemlisi, dünyanın dört bir yanındaki kolluk kuvvetleri, internetin en karanlık köşesinde faaliyet gösteren bu hayalet pazarı nasıl durduracaktı? Bu, dijital çağın en büyük kedi-fare oyununun hikayesi. Bu karanlık imparatorluğun arkasında genç bir adam vardı, Ross Ulbricht. Takma adıyla herkes onu Dread Pirate Roberts diye tanıyordu. Onun hayali, hükümetlerin dokunamadığı bir imparatorluk kurmaktı. Tek para birimi Bitcoin'di, çünkü izlenemezdi. Ve evet, işledi. İnsanlar bu pazara akın etti. Silk Road'da sistem Amazon gibi çalışıyordu. İlk bakışta, her gün milyonlarca insanın kullandığı sıradan bir e-ticaret sitesinden farksızdı. Kullanıcı dostu bir arayüz, ürün kategorileri, alışveriş sepeti ve hatta öne çıkan satıcılar bölümü bile vardı. Bu tanıdık tasarım, kullanıcıların kendilerini rahat hissetmesini sağlamak için bilinçli bir tercihti. Ancak bu dijital vitrinin arkasında yepyeni ve tehlikeli bir suç ekonomisi filizleniyordu. Kurucusu Dread Pirate Roberts'ın liberteryen bir ütopya olarak pazarladığı, ancak gerçekte kanunsuzluğun dijital kalesi haline gelen bir yapı. Bu kanunsuz pazarın temelini ise şaşırtıcı bir şekilde güven oluşturuyordu. Satıcılar puanlanıyor, müşteriler aldıkları ürünler hakkında detaylı yorumlar yapıyordu. Teslimat hızlıydı, kalite beklentimin üzerindeydi, paketleme çok gizliydi gibi yorumlar, bir sonraki müşteriye güvence veriyordu. Bu sistem, alıcı ve satıcının birbirini hiç tanımadığı, tamamen anonim bir ortamda, kusursuz işleyen bir itibar ekonomisi yaratmıştı. Dread Pirate Roberts için bu, sokaktaki belirsiz ve tehlikeli alışverişin yerini alan, düzenli ve güvenilir bir alternatifti. Ama satılan şeyler elbette yasa dışıydı ve liste, hayal gücünün sınırlarını zorluyordu. Başta uyuşturucu maddeler olmak üzere, L S D, kokain, eroin, sentetik uyuşturucular, akla gelebilecek her tür narkotik sadece birkaç tık uzağındaydı.
Fakat Silk Road sadece bir dijital uyuşturucu marketi değildi. Aynı zamanda çalıntı kredi kartı bilgileri, sahte pasaportlar ve kimlikler, şirket ağlarına sızmak için kullanılan yasadışı yazılımlar ve hackleme hizmetleri de sunuluyordu. Peki bu tezgahların arkasında kimler vardı? Binlerce satıcı. Bunlar arasında uluslararası uyuşturucu kartellerinin dijital uzantıları, kendi laboratuvarlarında üretim yapan kimyagerler ve profesyonel sahtekarlık şebekeleri bulunuyordu. Müşteri profili ise çok daha genişti. Merak ettikleri için siteye giren üniversite öğrencilerinden, sokaktaki tehlikelerden kaçınmak isteyen sıradan kullanıcılara, hatta operasyonlarını yürütmek için bu anonim platformu kullanan organize suç çetelerine kadar herkes bu pazarın bir parçasıydı. Silk Road, suç dünyası için coğrafi sınırları ortadan kaldırmıştı ve bu pazarda devasa bir para dönüyordu. F B I'nin raporlarına göre, sitenin iki buçuk yıllık faaliyeti boyunca toplamda bir nokta iki milyar dolarlık işlem hacmi yaratılmıştı. Dread Pirate Roberts, her işlemden yüzde sekiz ila on beş arasında komisyon alarak yaklaşık seksen milyon dolar gelir elde etmişti. Binlerce işlem, milyonlarca dolar değerinde kripto para akışı vardı. Bu dijital işlemler, gerçek dünyada fiziksel teslimatlara dönüşüyordu. Satıcılar, ürünleri vakumlu poşetlere koyuyor, dikkat çekmemesi için kitapların, D V D kutularının veya oyuncakların içine gizliyor ve sıradan bir posta paketi gibi gönderiyordu. Fiziksel teslimatlar da en az dijital ağa kadar küreseldi. Görünüşte mükemmel bir suç makinesiydi. Anonim, küresel ve son derece karlı. Ama bu devasa ağ, kurucusunun ve kullanıcılarının fark ettiğinden çok daha fazla iz bırakıyordu. Her tıklama, her mesaj, her Bitcoin işlemi silinmesi imkansız dijital bir kırıntıydı. Ve birileri bu kırıntıları birleştirmeye çoktan başlamıştı. F B I Silk Road'u fark ettiğinde artık çok geçti. Site milyonlarca dolar para dönüyordu. Ross yıllarca görünmez kalmayı başardı. Ama en büyük hatası egosuydu. Küçük bir iz bıraktı ve F B I o izi yakaladı. Operasyon hazırlandı, kanıtlar ve koordinasyon tamamlandı. iki bin on üçte San Francisco'daki bir kütüphanede F B I operasyon yaptı. Ross bilgisayarında Silk Road'u yönetirken yakalandı. Bilgisayarı açıktı. Tüm deliller F B I'nin eline geçti. Milyonlarca dolarlık Bitcoin. Ama artık onun için oyun bitmişti.
Dava dünya gündemine oturdu. Savcılar onun internetin en büyük uyuşturucu patronu olduğunu söyledi. Ross Ulbricht ömür boyu hapse mahkum edildi. Silk Road kapatıldı. Ama bıraktığı iz asla silinmeyecekti. Silk Road, radikal bir özgürlük deneyi olarak doğdu. Kurucusu Ross Ulbricht, devletin ve bankaların kontrolünden arınmış, tamamen anonim bir pazar yeri hayal ediyordu. Bu, libertaryen bir ütopyaydı. Bireylerin kimseye hesap vermeden ticaret yapabildiği dijital bir vaha. Ancak bu idealist vizyon, kısa sürede karanlık bir gerçeğe dönüştü. Platform, uyuşturucu kaçakçılarının, silah satıcılarının ve siber suçluların ana merkezi haline geldi. O parlak özgürlük hayali, milyar dolarlık bir suç imparatorluğunun gölgesinde boğuldu. F B I'nin Silk Road'u kapatması, Dark Web'deki yasa dışı ticareti bitirmedi. Aksine, Hidra etkisi olarak bilinen bir durumu tetikledi. Kesilen her bir başın yerine yenileri çıktı. AlphaBay, Hansa Market gibi onlarca yeni pazar yeri ortaya çıktı. Ancak hiçbiri, Silk Road'un yarattığı etkiyi ve şoku tekrarlayamadı. Çünkü Silk Road bir ilkti. Sadece bir pazar yeri değil, aynı zamanda bir manifestoydu. İnternetin en karanlık köşelerinde nelerin mümkün olabileceğini tüm dünyaya kanıtlayan korkutucu bir konsept kanıtıydı. Diğerleri sadece onun soluk birer kopyası olarak kaldı. Peki ya bu imparatorluğun kralı, Dread Pirate Roberts lakaplı Ross Ulbricht'e ne oldu? O şimdi, şartlı tahliye imkanı olmaksızın iki kez müebbet artı kırk yıl hapis cezasını çekiyor. Bu ceza, şiddet içermeyen bir suç için verilen en ağır cezalardan biri olarak tarihe geçti ve büyük tartışmalara yol açtı. Destekçileri, Free Ross hareketi altında toplanarak onun bir siyasi mahkum olduğunu ve cezasının orantısız olduğunu savunuyor. Onlar için Ross, dijital çağın özgürlük savaşçısı. Ancak hukuk sistemi için o, binlerce insanın hayatını tehlikeye atan pervasız bir suç baronu. Bu ikilem, Ulbricht'in mirasını daha da karmaşık hale getiriyor. Silk Road'un mirası, sadece satılan yasa dışı ürünlerden ibaret değil. Asıl miras, yarattığı teknolojik ve hukuki devrimdi. Bu dava, kolluk kuvvetlerini dijital para birimlerini izleme ve Tor gibi anonim ağlarda soruşturma yürütme konusunda yeni yöntemler geliştirmeye zorladı. Dijital kanıtların nasıl toplanacağı ve mahkemede nasıl sunulacağı konusunda emsal teşkil etti.
Silk Road, bir dizüstü bilgisayarla küresel bir suç ağının yönetilebileceğini göstererek siber suçun tanımını sonsuza dek değiştirdi. Bu, internetin masumiyetini kaybettiği andı. Silk Road'un hikayesi, bize dijital çağın en temel sorularını sorduruyor. Anonimlik mutlak bir hak mıdır? Sınırsız özgürlük, kaçınılmaz olarak kaosa mı yol açar? Teknoloji ve ahlak arasındaki bu hassas dengeyi nerede kurmalıyız? Bu soruların kolay cevapları yok. Ve Silk Road, bu soruların ne kadar tehlikeli olabileceğinin canlı bir kanıtı. Bu, internetin karanlık yüzünden sadece bir hikaye. Perde arkasında keşfedilmeyi bekleyen daha nice sır, daha nice tehlike ve daha nice karmaşık ahlaki ikilem yatıyor. Dark Web'in derinliklerinde, insan doğasının en aydınlık ve en karanlık yönleri bir arada var olmaya devam ediyor.